Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir maç önü içeriğiyle tekrar karşınızdayız. Sezonun ilk derbisi oynanacak. Fenerbahçe Dolmabahçe'ye, Beşiktaş'a konuk olmaya gidiyor. Fenerbahçe açısından da önemli bir maç ancak Beşiktaş açısından çok çok daha önemli, çok çok daha kritik bir maç. Biz de bu maçın maç önünde analizini yapmaya çalışacağız. İlk on birleri tahmin etmeye çalışacağız. Beşiktaş'ta çok ciddi iki eksik var. Ghezzal ve N'Koudou gibi. Fenerbahçe'de Luan Peres ve Joshua King eksik. Fenerbahçe'nin çıkabileceği formasyon, Beşiktaş'a karşı oynayabileceği oyun, Crespo ve Gedson eşleşmesinin maç için en kritik eşleşme olduğunu düşündüğümden biraz bunlar üzerinde konuşmaya çalışıp hep beraber maçı tahmin etmeye çalışacağız. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diyerek golvar nokta com'dan da bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Golvar nokta com bizlerin son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızın da bulunduğu sitemiz. Sitemizin linki de açıklamalarda mevcut diyerek hep beraber videoya geçelim. Fenerbahçe ligin sekizinci haftasında Beşiktaş deplasmanına konuk oluyor. Beşiktaş deplasmanına konuk oluyor ama öyle bir maç ki aslında Beşiktaş açısından gerçekten anlamlarının çok büyük olduğu. Çünkü Başakşehir mağlubiyeti, üstüne İstanbulspor gibi ligin belki de düşme anlamında en favori takımlarından bir tanesine deplasmanda puan bıraktıktan sonra Beşiktaş adına birazcık suların karıştığı dönemlerden bir tanesi oldu. Valerien Ismael bir kredi kaybetti, sonra maçlar kazandı, kredi kazandı ama hemen tekrar o kazan kaynamaya başladı. O yüzden Beşiktaş açısından çok çok kritik bir mücadele bu maç. Hem Ahmet Nur Çebi'nin zaten prim falan da verdiği konuşuluyor. Hem oyuncular anlamında, hem teknik direktör anlamında, hem Beşiktaş camiası anlamında taraftarıyla, herkesiyle, her şeyiyle bu maç normalden daha fazla anlam kazandı. Derbiler zaten anlam kazanırken bu maç Beşiktaş açısından daha da anlam kazandı. Fenerbahçe açısından da milli aranın olması sebebiyle, milli ara olmasa belki de bu kadar anlam yüklenmeyecek derbi, uzun zamandır maçın olmaması, uzun zamandır Süper Lig'den uzak kalmamış, Süper Lig'e özlememiz Fenerbahçe açısından da aslında taraftarlar nezdinde bu derbiyi bir an önce gelmesini heyecanla beklemesine vesile oldu. Beşiktaş'ta ve Fenerbahçe'de eksikler var. Önce Fenerbahçe'den başlayalım. Ben Fenerbahçe'de Luan Peres'in olmaması sebeple zaten klasik bir dörtlü bekliyorum. dört dört iki formasyonunda bekliyoruz Fenerbahçe'yi. Luan Peres ve Joshua King takımın eksikleri. Fenerbahçe için bu sezon en zorlandığımız yan zaten maç önünde ilk on birleri tahmin edebilmek. Çünkü Jorge Jesus iki farklı hemen hemen on sekiz on dokuz yirmi kişilik bir oyuncu grubu ile iki farklı on bir ile aynı oyunu oynamaya çabalayan bir teknik direktör. Şimdi milli ara vardı, milli takımlar vardı. O yüzden hangi on bir gerçekten kafasındaki ideale yakın on bir, bunu kestirebilmek ciddi anlamda kolay değil. Benim beklediğim Fenerbahçe on biri dörtlü dört dört iki formasyonu. Sol bekin Alioski, stoper ikilisinde Attila Szalai ve Gustavo Henrique, sağ bekte Ferdi Kadıoğlu, merkez ikilide Crespo ve Arao, sağ açıkta İrfan Can Kahveci, sol açıkta Diego Rossi, ön ikilide ise Joao Pedro ile Michy Batshuayi ikilisi bekliyorum ben. Aslında bunu beklememin kendi içimde belli başlı sebepleri var. Hocanın İrfan Can Kahveci'yi çok fazla tuttuğunu düşünüyorum. İrfan da son haftalarda gol de attığı için, performans da verdiği için, milli takıma da gitti, ritmi de çok çok bozulmadığı için ben bir İrfan Can Kahveci hamlesi ön tarafta bekliyorum. Sağ bekte Osayi veya Ferdi Kadıoğlu arasında bir tercih yapacak Jorge Jesus. Ferdi belki ya gerçekten yerli olduğu için burada kullanılması daha muhtemel isimlerden bir tanesi olabilir ama rakipte mesela N'Koudou olduğu zaman, N'Koudou olsaydı herkes tarafından bir Osayi, hani Kamelden'i, Sülemana'yı, Jeremy Doku'yu o tarafta oynadığı zamanlarda iyi savundu. Onyekuru karşısında Ferdi birazcık hız anlamında eksik kaldığı için o, o, hepimiz Osayi'yi bekliyorduk diyebiliriz. Ancak bu maçta N'Koudou'nun da eksikliğiyle beraber hocanın kendi hücum planlarına, kendi oyun mantalitesine Ferdi'nin daha çok uyduğunu düşündüğüm için ben Ferdi Kadıoğlu bekliyorum sağ bekte. Merkez ikili de Crespo Arao ikilisi bekliyorum. Ya hem Arao'nun da Crespo ile beraber, Crespo'nun oynamasıyla beraber kendi performansını çok daha yukarı çekmesi, oyunun sadece tek yönünü oynamaktan ziyade iki yönünde de olmaya çalışması, sorumluluk almaktan kaçmaması ve Crespo'nun da bitmek bilmeyen bir dinamizmiyle beraber ikili olarak çok iyi bir ikili olduklarını zaten düşünüyoruz. Bunu birçok maçta bu sezon özelinde gördük. Kayseri'ye oyunu domine ettik, Alanya'ya oyunu domine ettik. Crespo o bölgeyi, o orta saha merkez bölgesini tek başına bile dinamizmiyle kaldırabilecek bir futbolcu. Buna Arao da eklendiği zaman hem önde baskı yapabiliyoruz hem de topu tutabiliyor Fenerbahçe. O yüzden Crespo Arao ikilisi bekliyorum ki Crespo Fenerbahçe açısından çok çok önemli bir maç. Öndeki oyuncuları önde belirlediğim kendimce İrfan, Rossi, Batshuayi ve Pedro dörtlüsünü bir dörtlüleri bireysel olarak değil de iki iki ayırıyorum. İrfan ve Joao Pedro bir yana, Batshuayi ve Rossi bir yana. Şimdi Beşiktaş çok fazla pas üzerine çıkan bir takım olmadığı için Fenerbahçe önde çok şiddetli pas yapsa dahi uzun atılacağı için o toplar Fenerbahçe'nin önde topu tutabilen futbolculara da ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. O yüzden Rossi ve Batshuayi işin pres kısmında, yine Fenerbahçe'nin yüksek şiddette yoğunlukta yapacağı preslerde Batshuayi ve Rossi'nin birbirine ve takıma yardımcı olma, arkadan Crespo'nun da desteğiyle beraber yapacağı presler için olacağı bir tercih olduğunu düşünürken İrfan ve Pedro'nun da hem topu tutma açısından hem ön tarafta Fenerbahçe'nin sete yerleşebilme açısından bir ikili ikili diye kendi içimde tercih edileceğini düşünüyorum. İrfan yerine Enner Valencia, Rossi yerine Enner Valencia, Batshuayi yerine Enner Valencia gibi isimler zaten olabilir. Joshua King'in eksikliğinde Fenerbahçe'de ön tarafta kim oynarsa şaşırmayacağımız bir mücadele. Emre Mor olabilir İrfan yerine. Bunların hiçbirine şaşırmayız ama kendi içimde Rossi ve Batshuayi'nin önünde baskıdan dolayı ikili olarak oraları karıştırabilecek. Pedro'nun da bu maçta artık önümüze gelen pozisyonu kaçırmamamız gerektiği için kaliteli bir bitiriciye ihtiyacımızın olması ve onu Pedro'dan alabileceğimizi ve Pedro Batshuayi'nin de ikili olarak ben birbirlerine çok uygun olabileceğini düşündüğümden Joao Pedro bekliyorum. Sağ tarafta da hem topu tutabilecek hem aralara pas atabilecek bir İrfan Can Kahveci bekliyorum. Beşiktaş'a geçecek olursak Beşiktaş'ın ana iki eksiği N'Koudou ve Ghezzal. Ghezzal zaten çok uzun süredir yok. Ghezzal yetiştirilmeye çalışıyor maçı ancak bu kadar uzun süredir oynamayan bir futbolcuyu zaten direkt bir derbi maçında o atmosfere, o baskıyı atabilmek de bence çok mantıklı bir iş değil. Ghezzal oynarsa da çok yüksek verim verebileceğini düşündüğüm bir durumda, periyotta değil en azından ilk etapta. Beşiktaş'ta en büyük eksik N'Koudou. Çünkü Beşiktaş N'Koudou üzerinden yapıyordu tüm planlarını. Weghorst ve N'Koudou'dan şekil alıyordu tüm hücum şekli, hücum şablonu. O yüzden N'Koudou'nun olmaması Beşiktaş açısından çok önemli bir eksik. Beşiktaş'ta beklediğim ilk on bir Rozier sağ bekte, Merkez ikili de Tayyip Talha ve Romain Saiss bekliyorum. Tayyip Talha beklememin ana sebebi Necip zaten son maçlarda biraz da ıslıklanmıştı. O yüzden hocanın Tayyip Talha da yeni transfer adaptasyonunu artık iki haftadır tamamlayıp direkt ilk on bir bekliyorum. Tayyip Talha, Romain Saiss, sol bekte Arthur Masuaku, önlerinde üçlü Josef Gedson ve Salih Uçan. Sağ önde Jackson Muleka, sol önde Redmond veya sol önde Jackson Muleka, sağ önde Redmond, en önde de en uçta da Wout Weghorst bekliyoruz. Beşiktaş'tan klasik bir dört üç üç bekliyoruz. Beşiktaş'ın zaafları ve güçlü yanları çok belli bir takım Beşiktaş. O yüzden üzerine analiz edilebilmesi bence kolay rakiplerden bir tanesi. Josef Gedson ve Salih, herkes Weghorst dese de Josef Gedson ve Salih üçlüsü Beşiktaş'ın hem dinamizmi hem de pas hem de pres yoğunluğu anlamında en önemli üçlüsü bence, merkez üçlüsü. Dele Alli'den ziyade Salih'in oynayacağını düşünüyorum ben kendi açımdan. Ve de Josef'in de hani Dele Alli de insanlar düşünüyor ama ben Dele Alli'nin bu derbide oynayacağına pek ihtimal vermiyorum. Bunun ana sebebi Josef'le beraber orta sahayı tutmak istenilmesi. Salih zaten yerli kuralından dolayı oynayacak. Gedson'un da hem pres yapabilecek hem de delici özelliği olmasından dolayı ben Dele Alli yerine Gedson bekliyorum. Dele Alli'nin daha sonradan oyuna girecek bir oyuncu olmasını bu maç özelinde kendimce bekliyorum. Beşiktaş'ın ana eksikleri var dedik. Beşiktaş'ta N'Koudou'nun eksikliği aslında şöyle bir istatistiği de ön plana çıkarttı. Beşiktaş sezon başından beri Kevin N'Koudou'nun oyunda olmadığı, sahada olmadığı dakikalarda gol bulabilmiş değil. Bu bence çok önemli bir istatistik. Oyunun ne kadar N'Koudou'dan yürüdüğünü gösterebilen bir istatistik ki zaten N'Koudou içinde istikrarsız bir oyuncu olduğunu her zaman söyledik. N'Koudou yani sakatlık geçirebilir, kırmızı olabilir, çok ciddi iyi performans verirken bir anda yok olabilir ve Beşiktaş da şu anda bunu yaşıyor. Gerçekten müthiş bir sezon başlangıcı, mükemmel bir giriş ve şu anda bir sakatlık. Ghezzal'ın olmaması çok uzun zamandır zaten bir eksik ama Ghezzal'sız oyuna da alışmışlardı. Burada N'Koudou'nun oynamaması Beşiktaş açısından zafiyet gösterecek problemlerden bir tanesi. Beşiktaş maça genelde gollerini her zaman ilk kırk beş dakikada bulmuş. Özellikle Vodafone Arena'da Beşiktaş maçları çok yüksek şiddette presle başlıyor. İlk kırk beş dakikası o yüzden maçın çok önemli. Yine tribün desteğini de arkasına almış. Önde baskılı bir Beşiktaş bekliyorum ilk etapta. Önde baskıdan kastım hem Gedson'un hem de arkadan Josef'in de bindireceği, belirleyeceği, o prese katılacağı. Ön tarafta Muleka ve Redmond'la beraber bir baskı bekliyorum. Wout Weghorst zaten o baskıyı en tepede yapabilen futbolculardan da bir tanesi. O ilk yirmi dakika tribün desteği ve Beşiktaş'ın klasik başlangıcında Fenerbahçe'nin çok daha sakin kalabilmesi, çok daha soğukkanlı kalabilmesi, bir derbi karakteri ortaya koyması gerekiyor. İlk yirmi dakika açısından Fenerbahçe'nin o Beşiktaş'ın yüksek presine karşı bence direkt hücum bile düşünmeden en azından oyunu birazcık sakinleştirmeyi, soğutmayı, oyunun kontrolünü eline almayı düşünebilmesi Fenerbahçe açısından mantıklı bir plan olabilir. Beşiktaş'ta şöyle bir dezavantaj var. Beşiktaş skor ne olursa olsun maçtan kopabilecek bir takım. üç sıfır Alanya'dan üç üçe döndü. Kayseri maçı üç birden yine geliyordu. Öne geçiyor Beşiktaş, geri öne geçtiği zaman birazcık oyun mu rehavete kapılıyor diyebilelim.
Yoksa konsantrasyon bozuluyor diyelim. Valerien Ismael'in oyunun okumadığı eleştirileri, zaten iyi okuyamadığı eleştirileri de bu kadar mevcuttayken Beşiktaş açısından öne geçse dahi Fenerbahçe'nin oyundan kopmaması gerekiyor. Fenerbahçe açısından Rennes maçı da bu yüzden güzel bir deneyimdi aslında. iki sıfır geri düştü ve dağılmaya çok müsait bir maçtan iki iki dönebilmeyi başardı. Beşiktaş da iki sıfırda öne geçse, üç sıfırda öne geçse Fenerbahçe'nin maçtan kopmaması, full konsantre birden doksana kadar aynı plana sadık kalması gerekiyor. Beşiktaş açısından en önemli iki artı bence o merkez orta sahadaki en önemli iki artı Salih Uçan'ın attığı diagonal paslar ve Gedson'un yaptığı delici koşular, driplingler. Gedson bunu hem toplu hem topsuz yapabiliyor. Bu yüzden bence maçın en kritik eşleşmesi Gedson Crespo eşleşmesi. Crespo'nun ben Gedson'a birebir markajda çok sıkı bir takip yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Gedson bu işi gerçekten toplu da topsuz da kendini unutturabilen bir futbolcu. Gedson'un yapamadığı nadir şeylerden bir tanesi uzaktan cepheden şut çekmek. Öyle tercihlerde genelde pas tercih ediyor. Ama Crespo'nun Gedson'u o topu bir şekilde bence aldırmaması lazım. Kolay eksilmemesi lazım. Kolay eksilmememiz lazım. Gedson Crespo'yu geçerse arkadan bir Arao da bekliyorum. Fenerbahçe açısından bu iki plana, Salih Uçan'ın diagonal paslarını, bunu çok fazla yaptı bu sezon. Böyle asistler de yaptı. Salih bir anda top sağdayken soluna çekip tak kırk kırk beş metre uzun sola N'Koudou'ya veya soldayken tak terse Jackson Muleka'ya atabiliyor. Jackson Muleka eğer sağ kenarda oynarsa Redmond'la beraber, Redmond bir kenar, Jackson Muleka bir kenar olursa Wout Weghorst'la beraber yardıma forvete e, gelecektir. Merkezi santrforu tepeyi çiftleyeceklerdir. O açıdan da Jackson Muleka'yı bir kenar oyuncusu gibi düşünmekten ziyade bir forvet eşleşmesi olarak düşünmek daha mantıklı, daha makul ilk etapta. Fenerbahçe açısından Beşiktaş deplasmanı bir Rennes maçı gibi olabilir planda. Çünkü Fenerbahçe rakip savunmaya çok yüksek şiddette pres yapıyor. Ama Beşiktaş geriden pasla çıkan bir camia değil. Geriden pasla çıkan bir oyun yapısına sahip değil. Beşiktaş için uzun vurmak hiçbir problem teşkil etmiyor kendileri açısından. Çünkü zaten ileride tepede Wout Weghorst var ve Weghorst zaten birçok topu sağına soluna servis yapabilen, indirebilen bir futbolcu. O yüzden Beşiktaş'a önde baskı yaptığın zaman onların kısa ayağa pasla çıkmasını beklemek çok mantıklı olmadığı için ben Fenerbahçe'nin çok önde baskıya gideceğini de düşünmüyorum bu maç özelinde. Çünkü Fenerbahçe'de uzun zamandır gördüğümüz savunma hattı çizgisini orta sahaya kadar getirip öndeki oyuncuları önde konumlandırıp yaklaşık yirmi beş otuz metrede rakip yarı sahasında yirmi beş otuz metrede basan bir Fenerbahçe görüyoruz. Ancak bunu rakip takım pasta yaptığı zaman evet sonuç alabiliyorsun. Ama rakip takım senin önde gelmene karşılık uzun top atarsa Weghorst'ta ve arkadan Redmond, Jackson Muleka'yı arkaya sarkıtmaya çalışırsa zaten senin önde yaptığın baskının da çok bir sonucu olmaz. O yüzden Jorge Jesus ve ekibinin bu sezon bu maçın özelinde Fenerbahçe'nin savunma çizgisini çok daha geride kurabileceği ve Fenerbahçe'nin takım boyunun da daha uzun olabileceğini düşündüğüm maçlardan bir tanesi. Fenerbahçe açısından maçın en önemli kritik noktası bu yüzden Beşiktaş'ın vuracağı uzun toplarda, Fenerbahçe'nin vuracağı uzun toplarda ikinci topları, sekenleri alabilmek. Bu iki takım açısından da maçın en önemli, en kritik noktası. Bence bu ikinci topları, seken topları alabilme konusunda sahada en iyi futbolcu Miguel Crespo. Çünkü Gedson daha toplu dribling yapabilen bir oyuncu. Salih daha topla haşır neşir bir futbolcu. Oyunun topsuz bölümünde bu dörtlü beşli orta sahalarda Beşiktaş'ta üç, Fenerbahçe'de iki, beş orta sahada oyunun topsuz bölümünde konsantrasyonu ve odağı en yüksek futbolcu. Crespo o toplarda her yere örümcek gibi basabilen bir futbolcu olduğu için Fenerbahçe'nin de geriden pasla oyun kurayım derdi olmadığı için hem Fenerbahçe'nin vurduğu uzunlarda sekenleri alabilmesi açısından hem de Beşiktaş'ın vurduğu uzunlarda sekenleri alabilmesi açısından Crespo bence maçın en önemli eşleşmesi. Jorge Jesus anlamında Fenerbahçe'nin gerçekten ilk on birlerini tahmin etmek çok zor. Bazı kaynaklar Osayi ve Ferdi kanadı yazıyorlar. Sağ bekte Osayi, sağ önde Ferdi, İrfan yerine yazıyorlar. O kendi açımdan çok daha sağlıklı olur. Çünkü Ferdi işin iki yönüne yapabiliyor. Ona da şaşırmayız. Jorge Jesus'un çıkartacağı hiçbir on bire şaşırmayız ama Fenerbahçe açısından bir ölüm kalım maçı değil. Sezonun ilk derbisi deplasmanda. Gidip berabere kalsan çok büyük sıkıntılar yok. Kaybetsen sıkıntılar yok. Ama kazanırsa Fenerbahçe önünde altı haftalık çok güzel bir fikstürü var. Kazanırsa rüzgarı daha da üstüne alabilir. Ama kaybedersek de yakıp yıkmalık zaten bir durum yok. Derbidir. Ama kazanırsak Beşiktaş açısından da artık kazan kaynamaya başlar. Benim kendi açımdan Fenerbahçe Beşiktaş derbisi maç önü analizim bu şekildeydi. Ben kendi açımdan gollü bir derbi bekliyorum. En azından iki iki, üç iki bir tarafın alabileceği bir derbi bekliyorum. Çünkü Beşiktaş-Fenerbahçe maçları genelde derbi anlamında en kaliteli, saha içerisinde en fazla aksiyonun, pozisyonun bol olduğu maçlardan bir tanesidir. Ben iki üç Fenerbahçe diyeyim, üç iki biz alırız diyeyim. iki tane de hatta Batshuayi diyeyim, bir tane de Alioski diyeyim. Fenerbahçe'nin sol bekleri genelde Beşiktaş'a işler, güzel işler yapar. Bir Alioski, iki tane de Batshuayi diyeyim. Fenerbahçe'nin acaba Beşiktaş'ın şu zafiyetini kullanır mı? Onu da bence düşünmek lazım. Çünkü Beşiktaş bu sezon yediği gollerde birçoğunu duran toplardan yedi. Fenerbahçe'de çok uzun süredir duran top setleri yapıyor. Duran top organizasyonları kullanıyor. İki takım açısından da korner ve taç organizasyonları, fauller, serbest vuruşların maça damgasını vuracağını düşündüğüm bir maç olacak. Sizlerin de Fenerbahçe Beşiktaş maç önünde skor tahminlerinizi, ilk on bir tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.